Serdar Çokatıcı, Dikili Deveciler Dernek Başkanıyım. Bugün burada havut hayrı etkinliğini gerçekleştiriyoruz. Havut hayrı dediğimiz olay develerimizin bizim kızgınlık mevsimine girişte, güreş mevsimine girişte üzerine koyduğumuz sistemlerin isimleri havut oluyor. Onunla ilgili biz de hayır yapıyoruz. Hayırımızın amacı develerimizi kazadan beladan korumak, onlar için dua etmek, halkımızla bir araya gelmek için gerçekleştirdik bu etkinliği. Burada bugün birçok bölgeden gelen deveci dostlarımız da var, dışarıdan gelen halkımız da var. Bu işe gönül vermiş deveci arkadaşlarımız da var bugün. Aydın bölgesinden, Çanakkale bölgesinden dostlarımız da var. Dikili halkımızla beraber hem dayanışma yemeği oldu bugün, hem kaynaşma yemeği oldu. Katılan herkese buradan ben teşekkür ederim. Onun dışında 22 Aralık'ta da Dikili Deve Güreşi Festivalimiz var bizim burada. Tüm halkımızı davet ediyoruz. Dikili Belediye'miz bu konuda bize çok destek sağlıyor. Buradan Belediye Başkanımız Adil Kırgöz'e çok çok teşekkür ederiz. Yeni bir saha kazandırdı bize. Çok güzel bir etkinlik alanımız oldu. 22 Aralık'ta bütün güreş severleri Dikili'ye bekliyoruz.